Merhaba arkadaşlar, sindirim sisteminde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son mideyi işlemiştik, mide ile ilgili yapılardan bahsetmiştik. Şimdi ince bağırsaktan devam edelim. İnce bağırsak dediğimiz sindirim sisteminin yaklaşık altı yedi metre büyüklüğünde boyu ile uzun olan bölgesine biz ne diyoruz? İnce bağırsak olarak isimlendiriyoruz. Mide ile kalın bağırsak arasında bulunan yapıdır. Peki ince bağırsaktaki temel görev nedir? Kimyasal sindiriminin tamamlanması ve kana emilmesinin gerçekleştiği yer olarak söyleyebiliriz. Burada emilim yüzde doksan oranında emilim gerçekleşiyor. Sindirimin son kısmı ise ince bağırsaktır. Bunu unutmuyoruz. İnce bağırsak dediğimiz üç tane yapıdan oluşuyor. Şöyle ince bağırsağın bir tane kısmını aldığımız zaman şu yapılar villusları oluşturacak. Eğer villusları alıp da daha küçük yapılara baktığımız zaman üzerinde şöyle küçük epitel hücreleri bulunmaktadır. O epitel hücrelerini alıp incelediğimiz zaman yani villuslar ve mikrovilluslardan bulunuyor. Böyle daha fazla parçalara ayrılmasının sebebi ise daha fazla miktarda emilimi gerçekleştirmek. Villusların içerisinde lenf ve kan damarları bulunmaktadır. Su ve suda çözülmüş maddeler kanla birlikte taşınır. Yağda çözünen maddeler ise ne yapacak? Lenf sistemiyle birlikte taşınmış olacak. Üç tane kısımdan oluşur dedik. İlk kısım yani mideye bağlanan ve yaklaşık yirmi beş santimetre olan ilk kısmına biz ne diyoruz? on iki parmak bağırsağı olarak isimlendiriyoruz. Bir diğer ismi nedir? Duodenum, duodenum olarak da isimlendirilmektedir. on iki parmak bağırsağından sonra hemen orta kısım dediğimiz iki metre uzunluğunda bulunan yapı jejenum olarak isimlendiriliyor. Son kısım dediğimiz kalın bağırsağa bağlanan kısma ise biz ne diyoruz? İleum olarak isimlendiriyoruz. Yani üç tane kısımdan oluşuyor. Mideyi terk eden asidi kimus nereye boşaltılacak? on iki parmak bağırsağına boşaltılır. on iki parmak bağırsağına boşaltıldıktan sonra on iki bağırsak, on iki parmak bağırsağından hormon salgılanır. Bir tanesi hangi hormondur? Sekretin ve kolesistokinin dediğimiz iki tane hormon salgılanmış olacak. Bunların temel görevi nedir? Midemiz zaten daha önce bahsetmiştik. Asit P H'sı iki idi ama bağırsakların P H'sı ise kaçtır? sekizdir. Yani baziktir. Sen asitli olan yiyeceği direkt bazik ortama bıraktın. Bazik ortama bıraktığımız zaman ne yapacak? O, e, ortamın uyum sağlayabilmesi için bikarbonat yani tamponlayıcı özellikler, tamponlayıcı olan sıvı aktarılması gerekiyor. O sıvı ise sekretin ve kolesistokinin hormonları sayesinde sağlanacak. Karaciğer ve pankreasta gelen salgılar buradaki bazik tamponu sağlamış olacak. Yani sekretin ve kolesistokinin karaciğer ve pankreasa etki eder, ortamın bazik olması için salgı üretmesini sağlar.
İnce bağırsaktan sonra sindirimde göre, görev alan yapımız nedir? Kalın bağırsak. Kalın bağırsak dediğimiz sindirim kanalının ince bağırsaktan sonra başlayıp anüs ile biten yaklaşık bir buçuk iki metre uzunluğunda bulunan kısımdır. Temel görevleri nelerdir? Bir tanesi su, sodyum, klor ve potasyum gibi elektrolitlerin kana emilmesini tamamlamak. Burada kimyasal sindirim gerçekleşmez. Sadece ne yapacak? Su, sodyum, klor ve potasyum gibi elektrolitleri geri alacak. Başka bir tane görevi ise kalın bağırsakların orta kısmında B ve K vitamini üreten bakteriler yaşamaktadır ve bu bakteriler ne yapacak? B ve K vitamini üretmiş olacak. Bir diğeri ise dışkının vücuttan atılıncaya kadar geçici olarak depolanmasını sağlayacak. Bu üç tane önemli görevi vardır. Ayrıca kalın bağırsak da aynı ince bağırsak gibi üç tane kısımdan oluşuyor. Bunlar da hemen ince bağırsaktan ayrılan ilk kısmına biz ne diyoruz? Kör bağırsak yani çekum olarak isimlendiriyoruz. Burada kör bağırsağın ince bağırsak ucunda bulunan kapak vardır. Kapağın kalın bağırsağa geçen içeriğin tekrar ne yapacak? Kalın bağırsağa içerik geçtikten sonra tekrardan ince bağırsağa geçişine engel olacak. Bu kapak nedir? Yaklaşık iki santimetre uzunluğunda bulunan apendiks dediğimiz kapak bulunuyor. Yani kalın bağırsağa gelen atıkların tekrardan ince bağırsağa girişine engel olmuş oluyor. Eğer bu nasıl bir yapıdır? Solucana benzeyen küçük bir yapı halindedir. Yabancı bir madde ile tıkanması ya da iltihaplanması ise apandisit olarak isimlendirilmektedir. Yani bu nerede bulunuyor? Kalın bağırsağın ilk kısmında bulunan yapıdır. Devam ettiriyoruz. Kalın bağırsakta yani kör, kör bağırsaktan sonra bulunan en büyük kısmı ise yani orta bağırsak kolon dediğimiz yapıdır. Kolon dediğimiz yapı şu şekilde en fazla bulunan yapıdır. Kolondan sonra ise on beş santimetre uzunluğunda bulunan düz bağırsak bulunmaktadır. Kör bağırsak dediğimiz şurası ince bağırsakta ayrılan ilk kısım kör bağırsaktır. Ucunda ne vardı? Apandis dediğimiz yapı bulunmaktadır. Sonrasında kolon dediğimiz yer ise şuranın tamamı yani en fazla yeri kaplayan kolondur. Kolondan sonra ise şurada bulunan düz bağırsak ya da rektum olarak isimlendirdiğimiz yer bulunmaktadır. Kalın bağırsakta villuslar bulunmaz. Villusların temel görevi neydi? İnce bağırsakta bulunuyordu ve ince bağırsakta kan ya da lenflerle birlikte maddelerin taşınmasında görev alıyordu. Ama kalın bağırsakta besin monomerlerinin emilimi gerçekleşmediği için villus dediğimiz yapılar kalın bağırsakta bulunmaz. Bir de şunu unutmayalım ki kalın bağırsakta hiçbir şekilde kimyasal sindirim gerçekleşmez. Kimyasal sindirimin son noktası neresiydi? İnce bağırsak. Bunlar sindirim sisteminde doğrudan görev alan yapılardı. Bir de yardımcı organlarımız var. Yardımcı organlardan ilki nedir? Tükürük bezleri.
Tükürük bezleri ağızda üç tane bölgeden sentezlenir. Çene altında, dil altı ve kulak altında salgılanan üç tane bez bulunur ve bu bezlerden ne yapacak? Salgılanan sıvı sindirime yardımcı olacak. Tükürük sıvısının ağzın nemli kalmasını, besinlerin kayganlaştırılması, tatların alınmasında ve karbonhidratların kimyasal sindirimini başlatır. Çünkü tükürük sıvısında ne vardır? Amilaz dediğimiz enzim vardır ve bu amilaz enzimi sayesinde karbonhidratların sindirimi ağızda başlamış olacak. Tükürüğün P H'sı nötrdür, yani yedi ile sekiz arasında bir değer almaktadır. İçerisinde neler vardır peki? Seröz, mukuz ve amilaz ya da bir diğer ismiyle ne vardır? Ptialin dediğimiz enzim bulunmaktadır. Bunun temel görevi karbonhidratların sindirimini yapmak, besinleri kayganlaştırarak tatların alınmasını sağlıyor. Yardımcı organlardan bir diğeri dediğimiz karaciğer. Karaciğer dediğimiz nerede bulunuyor? Karın boşluğunun sağ üst kısmında bulunuyor. Deride, yani vücudumuzda en fazla yer kaplayan ve miktarı en fazla olan deridir. Deriden sonra bir buçuk kilogram ağırlığında vücudumuzun en ağır olan organı nedir? Karaciğerdir. Karaciğer dediğimiz iki tane yapıdan oluşuyor. Sağ ve sol lob dediğimiz iki tane yapıdan oluşur. Hayati önemi olan birçok maddenin üretimi, depolanması, salgılanması ve karaciğerde gerçekleştiren işlemlerdir. Şimdi görevlerine bakacak olursak, birincisi nedir? Bağırsakta emilen besinler kapı toplar damarı. Şimdi karaciğerde üç tane damar vardır. Bir tanesi kalpten gelen atar damardır. Bir tanesi ince bağırsaktan gelen kapı toplar damarı. Bir diğeri ise karaciğerden çıkıp kalbe giden karaciğer toplarıdır. O zaman ince bağırsakta bulunan kapı toplar damarında gelen besinler ne yapacak? İlk başta karaciğere getirilmiş olacak. Özellikle karbonhidratların, yağların ve proteinlerin metabolizmasını ayarlar. Çünkü fazla karbonhidratların depolanmasını sağlayan nedir? Yine karaciğerdir. Zehirli olan amonyağın daha zehirsiz olan üreye dönüştürür. Bu ornitin dediğimiz döngüyle birlikte gerçekleştirmiş olacak. Amonyak zehirli olduğu için daha zehirsiz hale getirmiş olacak. Bu da neydi? Boşaltım atığı olarak isimlendirmiştik. Alkolün zararlı etkisini azaltır, yani daha zararsız hale getirmiş olacak. İlaç kalıntıları gibi zehirli maddeleri zehirsiz hale getiren yine karaciğerdir. Yağda eriyen vitaminlerimiz vardı. Bunlar adek vitaminleri. Adek vitaminleri vücutta depolanıyordu ama suda eriyen vitaminler depolanmıyordu. Adek vitaminlerinin depolanması nerede gerçekleşecek? Yine karaciğerde gerçekleşecek. Özellikle demir gibi mineralleri depolar ve demir dediğimiz ne yapacak? Kan yapımında görev almış olacak.
Ayrıca yaşlanmış olan al yuvarları ya da hasarlı al yuvarları parçalıyor. Bunu nasıl yapıyor? Kupfer hücreleri vardır. Bu Kupfer hücreleri sayesinde yaşlanmış ve hasarlı olan al yuvarları parçalayacak. Kan proteinlerimiz vardır. Bunlar albümin, globülin ve fibrinojen dediğimiz kan proteinleri. Bunlar da yine aynı şekilde sentezinde görev alacak. Yağların mekanik sindirimini sağlayan safra salgısı, salgısını üretir ve safra kesesinde depolar, yağların sindirimini başlatmış olacak. Şimdi hemen karaciğerin altında bulunan safra kesesinden devam edelim. Safra kesesi dediğimiz yaklaşık yedi ya da on santimetre uzunluğunda karaciğerin sağ lobunun altında bulunan kaslı bir tane yapıdır. Görevi nedir? Karaciğerde üretilen safrayı safra kesesine gelir. Burada konsantre haline gelerek depolanır. Ne zaman bu görevi yapıyor? Yağların sindirimi sırasında safra kesesi gönderilmiş olacak. Safra kesesinde bulunan sıvı gönderilecek. Peki safrada bulunan yapılar nelerdir? Safra sıvısında su bulunur. Sodyum bikarbonat dediğimiz iyon bulunur. Safra tuzları yine görev burada bulunur. Kolesterol ve bilirubin dediğimiz safra pigmentini meydana getirir. Yani safra sıvısında, salgısında bulunan maddeler bunlardır. İnce bağırsağa gönderilen safra temel görevi nedir? Yağların mekanik sindirimini gerçekleştirmek. Mekanik sindirim dediğimiz neydi? Fiziksel sindirimdi. Yani parçalama işlemini yapıyor. Parçalama işlemini yaptıktan sonra yüzde doksan ince bağırsaktan safra yağları sindirim yapar. Yağları sindirim yaptıktan sonra safranın yüzde doksanı ince bağırsaktan tekrardan karaciğere getirilir ve tekrardan kullanılır. Özellikle mideden gelen asidik kimusun nötrleşmesi ve bağırsaktaki bakterilerin üremesi ve kokuşmasını engel, engellemiş oluyor. Özellikle safra kesesinde bulunan safra sıvısı asidik olan kimusun nötrleşmesi. Midede gelen yiyecek on iki parmak bağırsağına geldiği zaman asitlidir. Bu asitin nötrleşmesini sağlayan yine safradır. Bağırsaktaki bakterilerin üremesi ve kokuşmasını engelleyen yine safrada bulunan sıvıdır. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.